İşlenmiş hali. İlk işlenmiş hali e, ocaklarda, ingot fırınlarımızda bu şekilde çıkıyor ve daha sonrasında biz bunu ilgili işlemlerle panel haline getiriyoruz. Diğer
Aa, yani şu güneş enerjisi panelinin ham hali bu mu?
Evet, ilk işlenmemiş hali bu. İlk işlenmiş hali aslında.
Yani şu arkadaşlar ham hali, ham madde hali, bu metal.
Evet.
Bu da panele dönüşmüş hali.
Evet, aynen, kesinlikle.
Vay be, fuarda gördüğüm en önemli detaylardan birisi buydu.
Aslında size tam işlem aşamalarını göstereceğimiz bir alanımız da var.
Gösterelim içeride galiba.
Orayı da gösterebiliriz. Buyurun.
Merak eden olacaktır. Panel nasıl yapılıyor?
Tabii ki.
Ben kumdan yapılıyor falan diye biliyordum.
Ee, ilk, ilk orijinali şöyle doğada kum olarak bulunuyor silisyumumuz.
<laughs> Hayal. Evet, silisyum.
Silisyumu safsızlaştırılarak ilgili Siemens prosesinden geçiyor. Biz polisilyum dediğimiz bu yapıdan dokuz N safsızlığında bu yapıdan alaraktan e, ingot fırınlarımızda, evet, daha demin gördüğünüz uzun yapının baş kısmı bu.
Şu, evet şu hali.
Bu hale getiriyoruz fırınlarımızda.
Güzel.
Daha sonra elmas teller yardımıyla bunları yüz yetmiş beş mikron, yüz altmış beş mikron kalınlıklarında kesiyoruz.
Oo. İncecik kağıt gibi.
Tabii ki daha sonra bunu yarı iletken aygıtımız haline getirdiğimiz hücre fabrikamızda ilgili güneşten gelen ışını artık elektrik enerjisine dönüştürecek ve çıkış bağlantısı sağlayacak aygıtımız haline getiriyoruz.
Güzel.
Daha sonrasında bu ürünlerimizi
Abi döktürüyor bilgisini vallahi, hayran kaldım. Devam edelim.
estağfurullah. Ee, daha sonrasında hücreleri de e, dış şartlara, ortama e, uyum sağlaması ve istenilen elektriksel parametreleri sağlaması için panel haline getiriyoruz.
Getiriyoruz ve bu nedir? Esnek silisyum.
Bu e, dediğim gibi biz Ar-Ge dahili entegre tesisiz. Biz Ar-Ge'de bu ürünün geliştirilmesi, daha farklı ürünler oluşturulması ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bu bizim Ar-Ge'mizin esnek silisyum wafer dediğimiz, artık sonuçta bu e, güneş panelleri, güneş panel uygulamaları hayatın her alanında kullanılıyor. Bunlar işte e, arabaların üstünde kaplamalarda, katamaran üzerinde kat, e, kaplamalarda, daha esnek e, yüzeylerde kaplamalarda bu sistemler kullanılıyor. Bu geliştirdiğimiz Ar-Ge çalışmamızda esnek wafer tabanlı esnek panel.
Yani katlanabilen panelden bahsediyoruz.
Evet, aslında şu, şu ürünümüz görüyorsunuzdur. Bu ürünümüz, evet, her, her alanda kullanabileceğiniz.
Tablette, mablette, çölde, mölde, safari yaparken her şey sizin kullanabileceği bir şekilde.
Size daha güzel, dünyanın en büyük problemi olan bir olaya çözüm üretmiş olduğumuz Ar-Ge çalışmamızı göstermek istiyorum.
Gösterin.
dört inç çapında bizim ingot üretimimiz var.
Şu.
Evet, biz bunu Ar-Ge çalışması altında bu şöyle dokuz N safsızlığı dediğimiz ingotumuzu on bir on iki N'lere çıkarttığımızda dünyanın şu anda yaşamış olduğu mikroçip sorununa da aslında biz çalışma yapıyoruz.
Bu.
Evet, bu ürün işlendiğinde, ilgili işlemlere tabi tutulduğunda biz aslında fabrikamızı mikroçip üretim merkezi haline de getirtebileceğimizi göstermek istiyoruz.
Nerede olacak peki bu?
Ee, Ankara Malıköy'de, e, A S O ikinci bölgede Kalyon P V Güneş.
Ankara'da mı? Güzel. Malıköy şey değil mi bu? E, Şeyde Polatlı'ya giderken o tarafta değil mi?
Evet, aynen Eskişehir yolu üzerinde her zaman bekleriz.
Yapracık Toki tarafında.
Tabii ki. <laughs>
<laughs> Herkesin aklında genelde öyle kalıyor. Ne soruyor ziyaretçiler en çok sizlere?
Ee, bize ziyaretçilerden en çok gelen sorular tabii ki bu entegre tesisin hakikaten olup olmadığı ile ilgili soru soruluyor. Biz bütün e, ziyaretçilerimizi dediğimiz gibi fabrikamıza bekliyoruz zaten.
Hı hı.
E, kendileri gözleriyle de görecek. E, daha çok e, ürün portföyümüz hakkında sorular geliniyor. E, hala hazırdaki olan ürünlerimiz dışarısında geliştirebileceğimiz daha çok hangi alanlara yöneliliyor teknoloji diye o alanda sorular geliyor diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Yurt dışına satıyor musunuz böyle? Onu soralım.
Evet, e, bir diğer özelliğimiz de o. Avrupa e, piyasasına ürünlerimizi satıyoruz.
Güzel.
Bunun yanında Amerika piyasasına da ürünlerimizi satabilir haldeyiz. Şöyle ki Amerika piyasasına satabilmemiz için U L sertifikasyonuna tabi tutulması gerekiyor Amerika pazarına girmemiz için. Ürünlerimizin e, U L sertifikasyonları da var. Amerika pazarına da şu anda satış yapabiliyor durumdayız.
Müşteriler ne soruyor? İlgi nasıl? Anlaşma yaptınız mı?
Ee, evet, bizim satış birimimiz ve diğer ekip arkadaşlarımızla beraber e, fuarımız, evet <laughs> fuarımız e, oldukça verimli geçti zaten.
Fuarda. Çok kalabalıktı.
Bu anlamda da e, fuar düzenleyen ekiplere de çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bakın bir şey daha göstereceğiz arkadaşlar.
Rica ederim.
Kamerayı şöyle çevirelim. Bakın yaprak şeklinde. Biz zaten Ato'nun girişinde vardı zaten bu yaprak şeylerden.
Evet.
Bunlar da yine sizin ürünleriniz galiba değil mi?
Evet, bu da bizim Ar GE'mizin çalışmasıyla ürün ürün haline gelen bir ürün, solar palmiyemiz.
Yaprak, papatya çeşitliliği.
Solar palmiyemiz şöyle, e, bahçelerde, üniversite kampüslerinde e, bank şeklinde olabilecek bir sistem.
Kafelerde.
Evet, kafelerde e, direkt e, elde etmiş olduğu güneş enerjisini e, işte bilgisayar şarjında, telefon şarjında, bankta otururken aynı zamanda bu işlemleri yapabileceğiniz bir ünite haline getirttirmiş olduğumuz bir sistem.
Çok inovatif olmuş ama.
Evet, e, biraz da evet biraz da palmiye yapraklarından özendiğimiz bir çalışmamız bu.
Farkındalık oluşturan bir şey olmuş. Gayet başarılı.
Teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.